Bir de vahdette Muhammed'in tanınması vardır. Tevhid ilminin tahsilini yapan kişiler bilirler ki vahdette Muhammed kemalatı ile bütün mertebelerdeki olan zuhuratı ile kendisini gösterir. Demek ki bir olan Cenab-ı Hakk'ın kesret alemindeki tecellileriyle görülür. Biz ister meratib ilahideki mertebelerde görüyoruz diyelim, İsterse Hadid suresi üçüncü ayet-i kerimesindeki huvel evveli vel ahiri vel zahiri vel batın ve huve bikülli şeyin alim ayeti kerimesinde evveldeki olan görüntü, ahirdeki olan görüntü, zahirdeki ve batındaki olan görüntülerde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aynası olmasa Cenab-ı Hak, o evvel aynası olmasa evvelliğiyle Cenab-ı Hakk'ı tanımamız mümkün değil. Batın aynası olmasa batınlığıyla Cenab-ı Hakk'ı tanımamız mümkün değil. Zahir aynası olmasa zahir yönüyle tanımamız mümkün değil. Ahir aynası olmasa ahiriyetiyle de onu tanımamız mümkün değil. Böylece ne yaptık? Bütün mertebelerde o tecellilerin vahdetteki olan zevkiyle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin o yüceliklerini gördük. Bir de kesrette Muhammed'in tanınması vardır. Kesrette Muhammed nasıl tanınır? Çünkü Cenab-ı Allah zerreden küreye kadar bütün zatını ilan etmiştir. İlan etmiştir ama Muhammed aynası olmasa kendisinin görülmesi mümkün değil. Onun için cemadat aynasında cemadat yüzüyle görüyoruz. Nebadat aynasında nebadat yüzüyle görüyoruz. Hayvanat aynasında hayvanat yüzüyle görüyoruz. İnsanat aynasında da insanat haliyle görüyoruz. İki Cihan Serveri hadis-i şerifinde buyuruyor ki evvela ma halagallahi nuri. Allah evvela benim nurumu yarattı. Evvela ma halagallahi ruhi. Allah evvela benim ruhumu yarattı. Evvela ma halagallahi akli. Allah evvela benim aklımı yarattı. Evvela ma halagallahi kalem. Allah evvela benim kalemimi yarattı. Bunların aslı hepsi bir. Fakat anlaşılsın için böylece teker teker saydım. Demek ki nur da evvela Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aynasından geçen bir nur. Yoksa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine has bir varlığı yok. Kendine has bir sözü de yok. Onun hadisleri Kur'an-ı Kerim'in izahlarıdır, açıklamasıdır. Yoksa kendi sözü değildir. Bakın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an-ı Kerim'in tarifinin dışında kendisine ait bir sözü yoktur. Her sözünün karşısında bir ayet vardır. Zaten sözlerinin karşısında ayet yoksa onun sözü değildir o.
Benim sözlerimde ihtilafa girerseniz ayete bakın. Karşılığında ayet varsa o benim sözümdür. Yok. Karşılığında ayet yoksa o benim sözüm değildir demiştir kendi hadis-i şerifinde. Şu halde onun aynası olmasa biz hangi bu tavsilat-ı Muhammediye diye vasıflandırdığımız bu on sekiz bin alem aynalarında Cenab-ı Hakk'ı görmemiz, bilmemiz ve idrak etmemiz mümkün değildir. Şu halde Hazreti Muhammed'siz hiçbir yer yok. Hazreti Muhammed olmasa bu kainatta hiçbir şey olmaz. Siz aynaya, aynaya olmasa siz kendinizi görebilir misiniz? Göremezsiniz. Aynaya bakıyorsunuz da karşısına geçince kendinizi öyle görüyorsunuz. İşte Cenab-ı Allah da ben gizli bir hazineydim, bilinmekliğimi murad ettim. Onun için bu halka halk eledim dedi. Halk dediği işte aynalardır. Muhammedi aynalardır. Şu halde böylece biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i hem enfusumuzda tanıyalım, hem afakımızda tanıyalım, hem vahdette tanıyalım, hem de kesrette tanıdığımız zaman onsuz bir yerin olmadığını görecek ve Muhammed'e ne kadar muhtaç olduğumuzu, Muhammed'siz de Cenab-ı Hakk'ı tanımamızın veyahut ona yetişmemizin de imkansız olduğunu göreceğiz. İşte siz de gönlünüzde o Muhammed'i doğurabilirseniz, o zaman sizin vücut ülkenizde de muazzam tebdilatlar olur. Peki benim vücut ülkemdeki bu tebdilatlar ne olabilir? Benim Muhammed benim gönlümde tecelli ettiği zaman artık benim nefs-i emmaremin bütün sıfatlarının tümünün güneşinin battığını görürsünüz. O zaman nur güneşinin, yani mutmain olmuş nefsinizin faaliyete geçtiğini görürsünüz. Zulmane olan, nefsani olan sıfatlarınızın tümünün perdeleri kapanmış, mutmain olmuş nefis olan hak vakati duymak, görmek, konuşmak gibi her türlü bütün aza ve cevahirlerinizdeki tecellilerin Cenab-ı Hakk'ın tecellilerinin Muhammed aynalarından açığa çıktığını, kemalatıyla açık, açığa çıktığını görmüş olursunuz. Biz zanna, hayale hiçbir zaman çıkmayalım. İnsanların aldandığı nokta bilhassa burası. Allah diyor, zanda hayalde arıyor Allah. Muhammed diyor, zanda hayalde arıyor Muhammed'i. Zanda hayalde ne bir Allah var, ne de bir Muhammed var.
Allah halk edicidir. Fakat halk ettiğini herhangi bir kadının bir çocuk meydana getirdiği gibi ayrı bir varlık yaratmasıyla değildir. Kendisinden kendisinedir. Yani zatından sıfatlarına tecellisidir. Hem sayıyoruz zat sıfatları derken, subut sıfatları derken sıfatlarının tecellisini sayıyoruz. Mesela kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetin lil havadis, kıyam-ı nefsi sayıyoruz. Zat sıfatları diyoruz. Hayat, ilim, irade, semi, basar, kudret, kelam da subut sıfatları diyoruz. Bakın zat sıfatlarının tecellisini subut sıfatlarından ishar etmiş. Sizin zatınız var. Zatınızı nereden ilan ediyorsunuz? Bütün sıfatlarınızdan ilan ediyorsunuz. Siz nasıl böyle ilan ediyorsanız Cenab-ı Hak da böyle ilan etmiş. Yani sizin zatınız sıfatlarınızdan tecelli ettiği zaman, sıfatlarınızdan kendisini yarattığı zaman ayrı bir bir varlık mı yaratmış oluyor? Hayır. Onun için işte iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem de on dört asır evvel bu aleme unsuriyetle gelmiş. Unsuriyetler daima fanidir. Bu alemden alem ahirete o intikal etmiştir. Fakat onun nur-u Muhammediyesi yönüyle, hakikat-ı Muhammediyesi yönüyle o nedir? Diridir. Onun için bakilik vardır. Baki olanlar ölümsüzdürler. Onun için Yunus Emre aşıklar ölmez, ölenler hayvandır demiştir. Demek ki ölen, ölen kısmımız nereymiş? Bizim hayvanat, hayvanat yönümüz, hayvan yönümüzmüş. Ruhsal yönümüz değil. Bu Muhammed'i ister enfusunuzda, isterse afakınızda. Biraz evvel yatsı namazında okuduğum ne diyor? لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Okudum onu. Birinci rekatta okudum. Ne demektir? Afakta kendi aramızdan bir peygamber gönderdim sizlere diyor. O peygamber o kadar şefkatli, o kadar merhametli ki halbuki siz onu inkar ettiniz. Peygamber dediğiniz öyle yüce bir kişi olmalı ki bu insan olmamalı. Melek olmalı. Halbuki sizin aranızdan, sizin dilinizi bilen, sizin bütün yönlerinizi tanıyan kendi aranızdan bir kişi seçtim diyor Cenab-ı Allah ayetinde. Ama siz ne yapıyorsunuz? Zannınızda, hayalinizde onu büyütüyorsunuz. Diyorsunuz ki böyle iki elli, iki kollu, iki ayaklı Peygamber olamaz. Ne olacak? Melek olacak. İstediği zaman istediği yerde olan, istediği gibi latif olacak. Bize benzemeyecek, yemeyecek, içmeyecek. Bu mümkün mü? Nasıl anlatacak sana onu? Seni nasıl irşad edecek? Nasıl sana Cenab-ı Hakk'ın tebligatını yapacak? Bu mümkün değil. İşte insanlar bu kadar cahil oldukları için Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimede diyor ki sizin aranızdan şefkatli ve merhametli bir peygamber gönderdim. Ona tabi olun diyor ama insanlar sırtını dönüp gidiyorlar. O peygamber günümüzde liderlerdir, önderlerdir, imamlardır, teşri peygamberlerdir. Risalet peygamberliği vardır, teşri peygamberlik vardır. Risalet peygamberi kitap gönderilen peygamberlerdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem en son peygamberdir. Ondan sonra Risalet peygamberliği bir daha gelmeyecektir. Ama teşri peygamberler ise evliyalara peygamberlik, peygamber demek tebligatçı demektir zaten. Tebliğ ederler. Kime? Peygamberlerin talimatları, şeriatları doğrultusunda o evliyalarda tebligatlarını devam ederler. Teşri peygamberler sonsuza kadar devam edecektir. Edip durmaktadırlar. Görenler görmekte, görmeyenlerse görmemektedir. Onun için işte o peygamberlere saygı gösteriniz. Onlardan istifade ediniz. Diyor Allah ayet-i kerimesinde. Bir de enfusunuzda var bu. Sizin vücut ülkenizde de peygamber var. Ama siz vücut ülkenizdeki olan peygamberden de haberdar değilseniz ondan da istifade edemezsiniz. Nedir vücut ülkesindeki peygamber? Ayetle misal verelim. Rahman suresinde ne diyor? El-Rahman, Rahman olan Er-Rahman alleme el Kur'an. Kur'an'ı talim etti. Bizlere talim etti. Rahman olan kendi canlı Kur'anlığını talim etti. Elif, Lam, Mim olan canlı Kur'an. Çünkü şüphe götürmeyen kitaptır bu. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabü la reybe fî hüden lil muttakin. Bakara suresinin başında geçiyor. Şüphe götürmeyen bu kitap bize neyi talim etti? Kur'an'ı talim etti. E, Kur'an eşittir insana. Demek ki insanı asliyemizi talim etti.
Yunus Emre demiyor mu? İlim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu boşuna emektir. Demek ki kendimizi bilme ilmi işte. Bu ilmi talim ediyor bize. İsra suresinin on dördüncü ayet-i kerimesine baktığımız zaman İkra. Taha suresinin on dördüncü ayeti. İkra. Kefe bi nefsikel yevme alikel hasiba. Nefis kitabınızı okuyunuz. Demek ki bizim insan asliyemizmiş nefis kitabımız. Kendi nefsimizi tanıdığımız zaman bu kitabı okumuş oluyoruz. İşte Rahman olan Kur'an'ı talim etti. O zaman ancaksın insanlığını buluruz. Halakal insan, insanlığını buldu. Sıradan insanlar, herkes insan değil. İnsanlığını bulanlar insan. Sureti de insan, sireti de insana insan diyor Cenab-ı Allah. Yoksa sureti insan, sireti hayvansa ona insan demiyor Kur'an-ı Kerim. Halakal insan, alleme beyan. Beyan etti bak. Neyi beyan etti? Okumuş olduğu kendi insan asliyesini. Tırnağından saç teline kadar olan beyan etti. Niye beyan? Kim ediyor beyanı? Demek ki senin sıfatların, senin azaların, senin bütün organ ve hücrelerine varasıya kadar olan bütün kavimler sizin ümmetin. Sendeki olan Cenab-ı Hakk'ın o irfanet ve kemalatı var ya, o gönül komutanı var ya, işte o vücut ülkenin peygamberiymiş. Gördün mü? Vücut ülkesindeki peygamber de kendi ümmetini davet ediyor. Afaktaki olanlar, tebligatçılar, irşad ediciler nasıl toplumdaki insanları davet ediyorsa hak hakikate, vücut ülkesinde de insanın gönül komutanı da bizleri, bütün hücre ve azalarımızı, sıfatlarımızı, bu ümmetlerin tümünü hak ve hakikate davet ediyor. Demek ki vücut ülkemizde de